Ay bir tane daha bir şey söyleyeyim mi?
Tabii, buyurun buyurun.
Bir tane daha bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi bir de insanlara hani atalarınızın doğru söylediğini nereden biliyor? Bizde bir korku da şu. Sanki böyle, tamam mı? İslami bilgileri aldığı zaman, yani İslam demek genel anlamda dünyaya Resul-i Efendimiz hitap ediyor aslında. Ahlak demektir. Ahlakı öğrenmek için buna biz kalıba koymuşuz. Aman işte araştırırsan, fazla girersen deli olursun. Bilmem ne olursun, öyle olursun, böyle olursun ya da aman Kur'an'ı abdestsiz elleme. Abi sen abdest, yani şöyle suyla aldığın abdestle ahlakındaki bozukluğu temizleyebiliyor musun? Temizleyemiyorsun. İstediğin kadar 24 saat duşun altına gir. O işte o duyguları, o karakterleri temizleyemiyorsun. O Kur'an'ı okumak için, işte ahlakını temizlemek için o Kur'an'a el sürmen lazım.
Ki sana tesir etsin, etkilen, dini bütün bir insan ol.
Aynen.
Ki sadece Ramazan'da değil, sadece sıkışınca, sadece 7 mevlidlerinde değil, genel anlamda Kur'an-ı Kerim'i açalım, tefsirini okuyalım, efendim yorumlayalım, değerlendirelim ve hayatımıza tatbik edelim.
Öğrenmek için.
Sevgili Sohbet-i Aşkın dinleyicileri, evet.
Sen o yola çıkarsan, o yolda sana bir anlamasın, iki anlamasın, üçüncüde anlatan biri çıkar senin karşına. Sen daha iyi anlarsın.
Anlamazsan da anlatırlar. Evet. Cenab-ı Mevla herkese anlayacağı gibi bir hayat bahşetsin inşallah diyelim.
Kılığa, kıyafete, yok ben efendim hayatımda ödün mü veririm, yok onu mu yap? Hayır, bak benim kılık kıyafetime, ben 3 defa tesettüre girdim. Algılama noktasında 3 defa tesettüre girdim. 3 defa yani şöyle söyleyeyim, acı olmadan pişmiyorsun. Ateş bak pişiriyor. Pişmen lazım. O acıları çekeceksin. Çektiğin her acıda şöyle bilincini yükselteceksin. Ben burada neyi anlamam gerekiyor? Hangi bilinci anlamam gerekiyor? Hangi farkındalığı yaşamam gerekiyor?